Ödeme. Aynı zaten. Murat Özgür.
Evet.
Kabı kayıp e, Yunus Hoca değil mi böyle? Ay yok, Özkan Hoca
Böyle Kerem.
Özkan Hoca görünmüyor. Tamam.
Ee, arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Ee, bu organizasyon Başkent Festival tarafından yapılan bir etkinlik. Şimdi Türkan Hanım Başkent Festival ile ilgili ayrıntılı bilgi verecek. Fakat ben öncesinde birkaç kelam etmek istiyorum. Ee, Türkan Hanım bizim uzun yıllardan beri Ankara'da çalıştığımız e, partner bir fuar firmamız. Tabii e, biz biliyorsunuz Van'ı çok seviyoruz. Biz beş yıldan beri Van'dayız. Türkan Hanım'a da ısrarla beş yıldan beri işte sürekli Van çok güzel, Van'a mutlaka gelin, bu festivali taşıyın, oldukça başarılı bir yer diye sürekli motive etmeye çalıştık. Ee, Türkan Hanım da bugün, bu sene itibariyle ilk organizasyonunu Van'da başlatacak. Yılda üç organizasyon planlıyor, ee, moda üzerine. Organizasyon ayrıntılarını dediğim gibi Türkan Hanım verecek. Ee, tabii Van'ın ne kadar özel bir yer olduğunu, sizlerin ne kadar değerli insanlar olduğunu özellikle söyledim. Tabii Türkan Hanım da bizim gibi fuar firması olduğu için farklı illerde basın kuruluşlarıyla bir araya geliyor. Ee, sizler nezdinde toplantıdan önce de hani çok rahat olun, hepsi dostumuz, hepsi arkadaşımız, o mihmalde hareket ediyoruz dedim. Ee, tekrar hoş geldiniz. Ben sözü Türkan Hanım'a bırakıyorum. Sağ olun. Türkan Hanım, buyurun.
Ee, öncelikle hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ee, gösterdiğiniz ilgi ve buraya gelmiş olmanız benim için ve firmam için çok değerli. Ee, biz kimiz? Biz e, Ankara'da bu hikayeye başladık. İsmimiz de Başkent Festival. Aslında ben e, ilk başladığımda e, hani sadece Ankara'da yaparım diye düşünürken e, bir anda inanılmaz bir e, talep görüldü. Şehirlere başladık. E, Türkiye'nin birçok şehrinde moda ve alışveriş festivali düzenliyoruz.
E, nedir bunun içeriği? E, bayanlara yönelik, ağırlık bayanlar, bayanlara yönelik olan bütün ürün gruplarını içerisinde barındırıyoruz. İşte giyim, işte elbise, giyim içerisine giren bütün ürün grupları, aksesuarlar, çantalar, işte ayakkabılar, şal eşarp, çeyiz ürünleri, yani bayanlara hitap eden bütün ürünleri biz festivallerimizde ağırlıyoruz. Çok fazla talep var Türkiye'nin illerinden. Çünkü e, bizim sosyal medyalarımız çok güçlü. Benim kendim yüz elli bin takipçim var. Başkent Festival'in yüz bin takipçisi var. E, takipçilerimiz çok fazla istiyor. Her şehre gelin. Yani bazen e, öyle şehirler yazıyorlar ki ben acaba diyorum Türkiye'nin neresindeydi deyip hani çok unuttuğum bir şehir oluyor mesela. Özellikle bakıyorum. E, hanımların bize ilgi göstermesinin en büyük sebebi şu: biz Türkiye'nin e, birçok şehrinden e, sosyal medyada e, varlığı çok fazla olan, artı bununla birlikte Türkiye'nin her yerinde mağazalar zincirleri olan birçok firmanın üreticilerini e, şehirlere getiriyoruz. E, firmalar buralara niye geliyor? Hem asıl amaçları reklam için geliyorlar. Tabii ki ticari bir kazanç var burada ama e, firmaların en büyük amacı reklam. Neden? E, çünkü e, markalarını en üst seviyeye getirmek için Türkiye'nin her şehrine ulaşabilecekleri kadınlara ulaşmak istiyorlar hanımlara. E, mağazaları olan, mesela Van'da benim firmalarım mağaza olan firmalarım, firmalarım da var, olmayan firmalar da var. E, buraya geldikleri zaman hem kendi tanıtımlarını yapıyorlar, hem ürün gruplarını tanıtıyorlar, e, hem de ticari satış elde ediyorlar. Ama burada olmanın en büyük amacı tabii ki e, reklam ve kendi firmalarını tanıtmak. E, sosyal medyada onlar çok güçlü, bizim de çok fazla gücümüz olduğu için e, hanımlar da bizi takip ediyorlar ve gelip hem tanışmak istiyorlar, hem görmek istiyorlar, hem ürün almak istiyorlar. Avantajımız şu, e, firmalarımız buraya ağırlıklı reklam amaçlı geldikleri için e, fiyatlar hem e, internet fiyatlarında, hem Instagram fiyatlarında, hem sitelerinde, hem mağazalarında çok daha ucuz. Neden? Çünkü tanıtım amacıyla geliyorlar. E, yani ben kendimden pay biçeyim mesela. Benim gardırobuma bir tane markanın ürünü eğer girmişse ben o markayı devam ettiririm. E, kulak aşinalığım olur, göz aşinalığım olur. Bir yerde alışverişe gittiğim zaman o markayı gördüğüm zaman almaya devam ederim. E, firmalarımızın da asıl en büyük amacı bu. E, Van benim aslında çok uzun zamandır aklımda olan bir şehir. E, biraz e, çekincelerimiz vardı. O da sadece sanki böyle biraz uzak gibi ki gerçekten de uzakmış, öyle söyleyeyim. E, ama tabii gönüller bir olduktan sonra uzaklıkların hiçbir öneminin olmadığını buraya geldikten sonra anladık. E, biz, biz ne oldu? İstanbul'daki firmalarımız hepsi e, ve Ankara'daki firmalarımız, Bursa'daki firmalarımız hepsi koordine oldu ve buraya ürünlerini gönderdiler. Şimdi şunu, bununla birlikte de Van'daki hanımların, artı sadece Van değil benim buradaki hedef kitlem, e, çevre iller. Çünkü biz şöyle yapıyoruz, bir lokasyon seçiyoruz ülkenin. E, mesela Konya'da işte Konya, işte çevre iller neresi var? İşte Aksaray, Karaman oralar, işte Gaziantep ve çevre illeri. E, bizim için de bu doğuda Van bizim için merkezi bir lokasyon. İşte Ağrı, Hakkari, Bitlis, Siirt, Muş, e, çevre illeri de biz baz aldık. Tüm oralarda da çok ciddi reklam çalışmaları yaptık.
E, Van bizim için merkez, tüm çevre illerle birlikte Van'da e, toplanmak istiyoruz. Ve ben e, sosyal medyadaki paylaşımlarımızdan ve hanımların geri dönüşlerinden inanılmaz bir ilgi olduğunu gördüm. E, tabii ki Van'da birçok mağazamız var. Onlar da çok güzel satışlar yapıyor. E, hani biz hiçbir zaman e, burada e, yerelden de çok ciddi mağazalarımızı aldık. Ama buradaki amaçların en büyük hedef bizde firmaların reklam. E, benimle gelen her şehre gelen firmalarımızın hedefi reklam. Ve biz burada Van'da uzun vadeli sizlerin desteğiyle, sizlersiz olmaz biliyorsunuz, başarılı olacağımızı umut ediyoruz. Bir hedefim Van.
Evet.
E, Van ve çevre iller. E, tabii İran'ın art, burada olması artı avantajdır. Orada reklam çalışmaları yaptık. E, aslında ben şöyle hani hiç kimseyi ayrıştırmadan tüm kadınlara hitap ediyoruz biz.
Evet, evet.
E, alışverişi seven, modayı seven, markaları seven tüm hanımları biz festivalimizde ister Vanlı, ister çevre illerden, ister İranlı e, tüm hanımları, kadınlarımızı açtık, bekliyoruz.
Onlar çok seviyorlar.
Ama öncelikle de e, bu aslında bizim e, fuarlarımızda genellikle biz e, defileler yaparız, konserler yaparız. Yani bu tarz etkinliklerimiz olur. E, burada bir ilk giriş yaptığımız için e, şu an sadece reklam e, ve e, protokolün gelmesi bir etkinlik olacak. Ama bu uzun vadeli planlamalarımızda muhakkak moda defileleri, e, söyleşiler, e, hatta böyle ufak ufak styling çalışmaları, bunların hepsini bir sonraki fuarlarımızda biz muhakkak yapacağız. Artı konserler. Ticari maliyetler onların çok yüksek oluyor. Ama yine de risk alıp gelen çok fazla firmamız var. E, ben inanıyorum ki bir sonraki fuarlarımızda sayı katlanarak artacak.
Uluslararası firmalar var mı yoksa sadece yerel firmalar mı?
Şöyle, e, ben bir iki marka sayayım. Bayanlarımız hepimiz bilir bunu. Tuğba grubu, e, Tuğba, Nihan, Armine, işte Umut Beyzik, Filiz Başol. E, bunlar çok ciddi, e, Türkiye'nin birçok şehrinde mağazaları olan, A V M'lerde mağazaları olan firmalar. E, şu an için Türkiye'deki firmalar ama bu ma- markaların hepsi zaten İran'da, Kuveyt'te, Arabistan'da bize firmalarımızı. Biz buradayız. Tüm diğer şehirlerdeki Ankaralı hanımlar, İstanbullu, Konyalı, Kayseri ve diğer hanımlar inanılmaz kıskanıyor. Diyorlar ya bana bitirin artık gelin diye bize çok baskı yapıyorlar. E, her şehre gittiğimizde özellikle bizim e, Ankara, e, bir sonraki fuarımız Ankara'da olacak inşallah. Onlar sabırsızlıkla bekliyor. Diyorlar ne zaman bitecek diye bize çok fazla inanılmaz şekilde mesaj geliyor.
Dedi ki niye niye?
Dayım ne dönüyor? Yusuf abi.
Hayır hayır bir dakika dur. Önde niye niye geldi? Allah korusun mayın mayın olabilir önde. <laughs> Bak hele bak evet. Eğitim şart.